Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün size kendimizi tanıtacağız. Evet, önce ben başlıyorum. Benim adım Ela. Ela Nehir daha doğrusu. Soyadım Şahin. 12 yaşındayım. 6. sınıfa gidiyorum. Bir tane kedim var. İsmi Mango. Çok tatlı. 7 aylık o da. Kuzenim Eslem da.
Kuzenimiz biz.
O da şimdi kendini tanıtacak.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Eslem Ada. Soyadım Şahin. 4. sınıfa gidiyorum. 10 yaşındayım. Bu kadar.
Arkadaşlar, bu bizim ilk videomuz. O yüzden <laughs> biraz heyecanlıyız. Bugün sizlerle beraber doğruluk mu cesaretlik mi oynayacağız.
Ama bu diğer videomuz olacak tabii ki de. Burada kendimizi tanıtmak amaçlı şey yaptık. İnşallah bizi seversiniz. Biz sizi sevdik. Ama takipçimiz yok şu anda.
Evet, bir sonraki videomuzu izleyin hemen. Yukarı bir yere koyarız belki. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Evet, görüşürüz.